Allah ona evinde dur, evin işini anca yaparsın sen diyor. O çıkmış, dünyayı ben fethedeceğim. Hadi hadi bakalım. 40 yaşına gelir pes değil. Hastaneden hastaneye koşar ondan sonra. Kadın mekanı evidir. Eğlencesi çocuğudur. Çocuğuyla eğlenecek. Çocuğunu büyütecek. Yurt dışından bizim bir tanıdığımız gelmişti. Kadın herhalde 45 yaşında mıdır? Öyle bir şey. Ama böyle çok genç kalmış, güzel. <laughs> Sordular ona, dediler ki ya 7 tane de çocuğun var, yurt dışındasın sen. Nasıl böyle bu kadar genç gözüküyor? Hani onu gören 3 çocuğu falan var zanneder. <laughs> Kadın dedi ki bak ne güzel cevap, ibretlik bir cevap. Ben dedi evimden hiç çıkmadım ki orada. Çoluğumla çocuğumla ilgilendim. Başka bir şey yapmadım. Ne kadar güzel bir şey yani. Evinde olacaksın, çoluğunla çocuğun. Sen iş için yaratılmadın için. Hazreti Fatıma radıyallahu anh'a bir gün geldi Peygamberimize elindeki nasırdan şikayet etti. Bana köle ver ya Resulallah. Bak ellerim nasır tuttu su çekmekten, kova çekmekten. Peygamberimiz köle vermedi ona. Dedi ki Hazreti Ali de çağırdı. Evin işlerini sen yap, dışarının işlerini Ali yapsın dedi. Senin yerin evin demek. Evin işlerini sen yapacaksın.